Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi önceden de Rossmann'dan aldığım ürünleri sizlere tanıtacağım. Şimdi başlıyorum. Burada Damol markasının, bir saniye netle. Damol markası.
Yanlış bastım.
Damol markasının güzelce netlesin. Şöyle gördünüz mü? Damol markasının şöyle iki adet şeyi, iki adet ismi nedir? Parfümü, yani parfüm dediğim kıyafetler için parfümü yıkarken içine katıyorsunuz böyle birazcık. Bence güzel olabilir diye düşünüyorum bir saniye. Işığımı kıstık artık. Neyse devam ediyoruz. Şöyle iki al bir öde vardı. Biz de iki tane aldık, bir tane ödedik. Beyin bedava. Sonra şöyle kaç tane var? İki taraflı yok. Şöyle jilet var. Fenerbahçe. Fenerbahçeliler bu videoyu like atıyor. Neyse. Şöyle ben şunları koydum kenara. Sonra Isena'yı netle. Netledi mi? Netlemiştir. Isena'nın şöyle. Şöyle işte. Erkekler için duş jeli.
Hiç su birikmiyor.
Sonracığıma şöyle Rossmann markasının, yani Rossmann sanırım ürünü. Şöyle şu çeşitte gördüğünüz boyutlarda bir bantı sudan etkilenmiyor. Beşli böyle her çeşit olan 40 adet bir şeyi. Anladınız. Arkadaşlar şimdi göstereceğim eşyaları Funny Stay garip bir marka gönderdi bize. Şöyle bir defter. Şuradaki isim bize gönderdi.
Her neyse. Sonra bir tane daha o aynı markadan gönderdi bize. Böyle defter. Arkadaşlar burada say cheese diyor. No drama, work hard, have fun hashtagler var onların yanında. Arkasında da yes I am bad girl. Sonra şöyle uzun uzun bir şey yazıyor. Durdurup okuyabilirsiniz. Her neyse bunları da böyle. Şimdi kendi ürünlerimi göstermeye başlıyorum. Bu arada artık bunları en sona saklayacağım. Gözükmesin. Isena'nın el kremi şöyle çok tatlı. Bu gösterdiğim hepsini Rossmann'da bulabilirsiniz. Sonraki göstereceğimi Rossmann'ın en ön kısmında bulabilirsiniz. Şöyle. Girişte satılıyor zaten. Hazır mısınız? Bir oje çeşidi mi bulamıyorsunuz? Rossmann'a koşun. Eğer aradığınız yok mu? Melis'i izleyin. Melis'i aradığınız yok mu? Yine gidin bakın. Orada yoksa yine Melis'i izleyin. Videosuna like atın. Yorumlara yazsınlar. Kapalıysa ben bilmem. Yazın. İstediğiniz varsa alayım gideyim. Gideyim alayım. Bulamadınız mı benim Rossmann? Hemen benim kanalıma geliyorsunuz. Çünkü neon oje var. Bulamıyorsanız benim kanalıma geleceksiniz. Abone olacaksınız, beğeneceksiniz, yorumlara yazacaksınız. Yoksa yok. Ben almam almam. Şöyle bunun pembe rengi, yeşili falan filanı da var. Bu Fit Me'nin neon şeyin. Bu da sarısı. Şimdi tırnağımı sürüp göstereceğim nasıl bir şey oluyor. Ben bunları çok sevdim.
Ne oldu nasıl?
Şöyle söyleyeyim.
Vallahi mı?
Şöyle tırnakta böyle.
Ne kadar mı? Ha, oğlum diyor tam diyor Mert'e diyor ki bana diyor. Tamam formanıza siyah diyor.
Yeah, I'm free.
Yazmasın kardeşim.
Hey, sleep.
Bari diyor başlıyor diyor kalem yazsın.
Sizce en sevdiğiniz hangi renk oldu? O gittiğiniz yani ister bunu bulun gidince,
Büyük siyah. Bir de not yazmış diyor üzerine diyor. Ulan not yazarken başka yazmıyor bari diyor. Mal diyor.
İster bunu bulun.
Tam diyor ki eşi, tam diyor ki yanlış yani.
Bunu da Rossmann. Rossmann'da şeyde kampanyası. Ay kampanya diyorum.
Ben de anlamadım ki.
Rossmann'da bu adam vardı ve bu adam da bana verdi.
Kadın pantolonu Galatasaray Kulüp'te.
Şöyle. Ha.
Hayır.
Wait. Arkası şöyle.
He. Galatasaray Kulüp'te karışık mı ortam?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Beşiktaş'ın
Bitti.
Aynen, güzel o zaman.
Olmadı ya.
Abi yetmiyor ama.
Bitti.
Evet, evet. Tamam.
Bir saniye ya.
Tabii. Tabii. Ha, güzel maç olur yani.
Görüşürüz.
Vay, değil mi bu hafta onlar? Galatasaray oynadı mı dün? Galatasaray oynamadı değil mi?
Görüşürüz.
Pazartesi oynuyor. Galatasaray karıştırdım.
Hadi uyu uyu.
Ha,
Neyse görüşürüz.
parasız.